Elinizde bir çöp var ve şu sokaktan geçiyorsunuz. Çöpü yere atar mıydınız? Peki şu sokaktan geçiyor olsaydınız bu sefer atar mıydınız çöpü? Philip Zimbardo 1969'da suç psikolojisini gözlemlemek için bir deney yapıyor. En özet haliyle bir mahalleye bir araba koyuyor ve insanların bir şey yapıp yapmayacağını merak ediyor. Araba hiçbir şey olmuyor. Bir süre sonra gidip arabanın camını kırıyor. Arabanın camını kırdıktan sonra insanlar çok hızlı bir şekilde zarar vermeye başlıyorlar arabaya. İçindeki malzemeleri alıyorlar. Kısa sürede hurda oluyor araba. Ne değişti? Milyonlarca insanın hepsinin çok erdemli olması pek de mümkün olmadığından yasalar vardır. Eğer erdemli olmanız sadece yasalara bağlıysa yasalar ortadan kalktıktan sonra cezai bir yaptırım olmadıktan sonra erdeme ihtiyacınız yoktur. Herkes yapıyordur. Siz de yapabilirsiniz. Daha fazla çaba ve daha az paranın karşısında sadece ahlak vardır. Ve eğer ahlak ağır basmazsa, o kadar da cam kıran varsa yapıverirsiniz. Yasa giderse erdemsizler türer. Kırık Camlar Teorisi der ki en küçük bir ihmale bile yer vermemelisiniz ki işler rayından çıkmasın. Kötü niyetli ya da iş bilmez olmanız toplumun ödemesi gereken bir bedel değildir. Bir sürü cam kırıldı ülkemizde. İzledik, üzüldük, çaresiz hissettik, öfkelendik, ümit ettik. Yine edeceğiz. Umarım tüm bu camları kıranlar cezasını bulur ve bize korkuyla yaşamak yerine güven duygusunu hissedebiliriz.